Ben İdris Abanoz, bin dokuz yüz altmış dokuz Çayeli doğumluyum. Çayeli Çataklı Hoca İlköğretim Okulu'nu bitirdikten sonra Çayeli İmam Hatip Lisesi'nde ortaokulu bitirdim. Ardından Meslek Lisesi okuluna gittim. Barbaros Meslek Lisesi okuluna. Oradan da mezun olduktan sonra ticari hayata atıldım. Ondan bu yana ben ticaret yapıyorum. İmalatçılık, yöneticilik, pazarlamacılık ve imalatçılığın e, ve ticaretin vermiş olduğu bütün unsurları yerine getirmeye çalıştık. Bugünümüze kadar halen daha devam ediyor çalışmalarımız. Aynı zamanda biz milli görüş tabanından gelen e, babam ve amcam Milli Nizam Partisi ve Milli, Milli e, Görüş Partisi'ni, M S P'yi Çayeli'nde ilk kuran teşkilatlardan, kişilerden ve de e, biz de iki bin sekiz yılı zannediyorum AK Parti Yönetim Kurulu üyesi olarak görev almaya başladık. Ve beş yıl, zannediyorum beş veya altı yıl Çayeli'nde AK Parti İlçe Teşkilat Başkanlığı yaptım. Şu anda da Çayeli, geçen dönemki Çayeli Belediye Başkanlık seçiminde belediye meclis üyesiyim. Kontenjan adayından birinci sıradan. Hala devam ediyor. Şimdi de aday adaylığımızı Çayeli Belediyesi için Çayeli AK Parti İlçe Başkanlığımıza aday adaylığı dosyamı verdim. Birlik ve beraberlik içerisinde Çayeli'ni yönetebileceğimize inanan, inancım tamdır. Çayeli her şeyi hak ediyor. Çayeli biraz bir nebze geride kaldı. Aslında çok güzel bir Çayeli'miz var, ilçemiz var. Yani AK Parti hükümetleri döneminde aslında yatırımlar aldı ama Çayeli'ne yeterli olmadı. Çayeli halkı olarak çok daha fazla e, beklentiler vardı. Şu son dönemde Çayeli Belediye'miz tabii ki bir hizmete e, göremedi. Bazı etkin e, nedenlerden dolayı. Çayeli'miz, her şey Çayeli için. Bütün aday aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Hepsine saygılar, sevgiler sunuyorum.